Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün Twitch yayınındayız. Twitch yayınında izleyiciler oyunumu yönetiyor yaparken YouTube videosu çekiyoruz aynı anda. Zaten sağ altta da görebiliyorsunuz. Hani Twitch'le beraber etkileşimde olacağız. Siz de her gün yaptığım Twitch yayınlarına gelip katılabilirsiniz. Açıklamada Twitch linkini bulabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Hay YouTube, hay YouTube, hay YouTube. Başlıyoruz. Evet, gönderin bakalım. Gönder gelsin, gönder gelsin. Allah, dur ejderha. İki tane ejderha geldi başlar başlamaz. <laughs> Evet, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Hiç sorun değil. Evet, Allah. Ah, ağacı tutundum. Vallahi ağacı tutundum. Ne kadar fazla ejderha geldi başlar başlamaz. Dur. Yatakları alalım. Yataklar lazım değil gerçi. Elma yi- Başladık, hadi bakalım.
Y T'de arkadaşlar.
Ya ya böyle oynayamayız ama böyle oynayamayız. Bu, bu böyle nasıl oynayacağız? Hı? Ama başlar başlamaz bayağı uzun süre kaçmam lazım sanırım ya. <clears throat> Böyle gitmez. Böyle ilerlemez. Dur. Durun. Bir saniye durun. Bir saniyecik durun sadece durun. Lütfen. Şu şuralarda bir yerde ejderha var. Dikkatli olmak lazım. Allah. Arkamdan arkamdan vuruyorlar ya. Arkamdan arkamdan vuruyorlar ya. Kaç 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 kaç. Ama nedir gözlüğüm vardı arkadaşlar. Gözlük atmayın şu an. Şu an gözlük atmayın. Allah. Bir tane daha ejderha al. Hayır. Başlıyoruz. Başladık bakalım. Ee, başlar başlamaz sadece kaçmam gerekiyor. Bak bu sefer de Wither geldi. Arkadaşlar <laughs> Wither biraz sert değil mi? Vallahi ben de insanım. Wither biraz sanki ağır oluyor.
Harbi yavaşlatın da adam oyunun başını bitirsin yok.
Zıplaya zıplaya geliyoruz. Şimdi bu şurada demirci var. Demirciye dikkatli girmem lazım. Orayı Wither'la yok etmelerini istemiyorum. Şöyle şu... Hızlıca aldım, tamam. Tahripçi gerçekten beni korkutuyor. Burada portal mortal yok mu? Demirciyi aldık da daha bir bu kadar herhalde. Ama yemek sorunumuzu karşılamamız için şunları da almamız lazım. Allah. Yok. Herkes tahripçi gönderiyor. Bir tane iyi bir şey yollayan yok. Aa varmış, şaka yaptım. Bu nasıl bir portal? Bu nasıl bir... Dur bir vurma artık. Ya şu, şunu göndermeyin beyler. Bakın tahripçi göndermeyin, anlaşalım. Tahripçi göndermezseniz anlaşırız. Tahripçiler aşırı sinirimi bozuyor ya.
Ben mi yaptım?
Bir de takip etmeyi bırakmıyorlar ya. Ay, takip etmeyi bırakmıyorlar ya. Ne iğrenç bir şeysiniz siz ya. Ş- şunu keseyim, keseyim ya ben. Cadı bir dur bir. Cadı bir dur bir. Bu cadıyı kim atmış? Aa Furkan. Şunu kırayım. Ha tamam.
Vururken tak diye ses geliyor bir de mouse'dan.
Onu karıştırma bir. Allah ölüyorum. Dur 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 dur. Durup dururken ölmeyelim şimdi. Tamam.
Kanka sen gerçekten mi yumruk atıyorsun adama, ne yapıyorsun?
<laughs> Dur dur onu karıştırmadım.
Tak diye ses geliyor mu?
Burada chest. Ha şurada. Allah.
Tamam. Dur dur, kazmayı da almadım. Kazmayı almadım. Kazmayı almadım. Ee, şunları alalım, tamam mı? Güzel. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Tamam. Burayı nasıl tamamlayabiliriz? Tamamlarız. Çünkü bir tane obsidyen lazım sadece burada. Ee, lav bulalım. Lav bulalım. Hiç sorun değil. Bizim demirimiz var mı? Sanırım demirimiz yok arkadaşlar. Demir bulmamız lazım. Sanırım madene inmem gerekiyor. Sanırım madene inmem gerekiyor ya. Şuradan bir tane demir aldım. Dur bir dur. Vurma. E, demirleri altı tane demirimiz var. Bunlar yeter. İki tane kova yapalım zaten. Bir tek kova lazım. Kova dışında bize hiçbir şey lazım değil. Şöyle kumlarla çıkarız herhalde buradan. Hop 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 hop. Altın elma atanları öpüyorum. Bak bak bak. Şimdi şuradaki lava... Ah, şurada fırın var. Tamam tamam. Creeper doğmadan şunları neyle ısıtabilirim? Çubuk çubukla ısıtırım. Tamam. Şöyle ısıttım, kaçıyorum. Isıttım, kaçıyorum. Dur. Bunları öldürmem lazım galiba. Bir tane creeper yollar mısınız? Şş. Aha, aha golemle kapışıyor. Peki bu şekilde zıplarsam daha fazla kritik vuruyor mu? Golemi de keselim bari. Evet, golemi kesmek daha mantıklı geldi şu an demir için. Niye biz uğraştık ki? Bakayım. Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel. Biz boşuna uğraştık demir için. Arkadaşlar benim biraz speedrun bilgim zayıf da. Onu onu halledeceğiz ama siz çekilin bir şuradan, tamam. Burada hala alan Wither bize geldi. Wither bize geldi. Lan Wither bize geldi. Bir tane alayım şunlardan. Oh, Wither'dan kaçış. Şöyle Wither'dan kaçarım bu arada. Orada bir tane daha Wither var lan. O Wither'ın ne işi var orada? Dur. Ee, lan ne? Nasıl geldin buraya? Ha bir, ya bir tane daha doğmuş. Çok acımasızlar. Herkes çok acımasız. Dünya çok acımasız. Biraz daha kovala, tamam. Gel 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 gel. Şu an Wither'a çalım atacağım var ya. Şöyle Wither'a bir çalım atalım bakalım. Tamam, Wither'a çalım attık. Tamam, tamam, dur dur dur, kova yapamadım, kova yapamadım. Aa, yaptım, tamam tamam tamam, kovamızı yaptık, kovamızı yaptık, kovamızı yaptık. Güzel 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 güzel. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Şu an bir tane su akıtmam lazım oraya. Şöyle bir uzaklaşayım şunları. Şunlar çok sinir bozucu ya. Tarihçi yollamayın oğlum artık. Şöyle akıtayım. Lan dur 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 Wither. Sakın o portalı elleme. Sakın o portalı elleme. Ben bir demirciden lav almaya gidiyorum da. Bir demirciden lav almaya gidiyorum. Şöyle yaptım. O altın, altını kırmam lazım. Altını kırmam lazım. Nasıl kırabilirim? Suyu alayım. Tamam mı?
Ha, sen portal mı yapıyorsun kanka? Portal mı yapıyorsun sen?
Kanka portal yapmıyorum kanka.
Ha tamam kanka, sıkıntı yok.
Yok, portal yapmıyorum. Hiç alakam yok.
Yapıyorsun sandım.
Şu an normal survival'ımı yapıyorum. Ya şu Wither'lara bak. Bak o Wither'lar portala yakınlaşmadığı sürece hiçbir sorunumuz yok. Şu an altın kazmayla obsidian. Bir tane obsidian kırmam lazım sadece. Bir tane obsidian kırmama izin verir miydiniz arkadaşlar? Sadece kıracağım bir tane ya. Valla. Şunu kırayım ya. Şunu kırayım. Bir tane kırayım. Lan durun. Lan durun. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Yapmayın yapmayın. Bunlara bak. Şu, tam creeper'ları patlata patlata. Şunları temizleyeyim. Şurayı temizleyeyim bir. Bana patlamasın ama. Bana patlamasın. Bana patlamasın. Dur dur dur. Niye bu kadar fazla Wither var ya? Neyse şu Wither'lar aynen onu öldürün. Onu öldürün. Beni öldürmeyin. Beni öldürmeyin. Beni öldürmeyin. Onu öldürün. Dur.
Sen nereden çıktın ya? Sen nereden çıktın ya? Her yerden bir şey çıkıyor. Dur. Dur. Durun. Oy. Vallahi mental boom oldum. Durun, dayanamıyorum. Nasıl yapacağım şu portalı? Kırmam lazım. Bir kırmama izin verin, anlaşalım. Şunu kırmama izin verin. Aa! Tamam, or o bak oradan kurtulduk. Şu an zombiler var. Zombileri nasıl? Hemen kendim kapatayım. Kendim kapatayım. Kendim kapatayım. Vurma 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 vurma. Vurmayın be. E kanka. Bu kadar zombi nasıl birikti acaba burada? Şu zombileri de creeper'a çekeyim bari. Patla şunların yanında. Tamam, güzel. Vallahi temizleyemiyorum ki şurayı be. Nereden vuruyorsun sen? Sen nereden vuruyorsun? Nereden? Öyle bir vurma mı var? Aha. Hayır. Su koydum. Dur dur dur. Enişlerime enişlerime. Tamam. Tamam hadi kır şunu. Kır şunu lütfen kır. Lütfen kır. Vurmayın. Bak vurma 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 vurma. Vurma. Bir tane kırayım. Şunu ucundan kırayım lan. Ucundan kırayım. Hayır. Dursanız oğlum bir. Şu çekilsene. Bu ne bu zombiler? Şu an ne bu zombiler? Tamam. Bir saniye bir şey yollamayın bak. Bir dakika. İki, sadece bak. İki dakika bir şey yollamayın. Sonra ne isterseniz yollayın. Anlaşma, tamam mı? Bak, sadece iki dakika bir şey yollamayın. Sadece iki dakika bir şey yollamayın. Lütfen. Lütfen iki dakika bir şey yollamayın. Bana ne vuruyor ya? Yok. Yok, iade yok. Vallahi yollamasanız iade ettirirdim. Yok şu an. Dur, yollamayın. Ben şurayı bir açayım en iyisi, dur. Tamam. Bir insan on dakikadır bir obsidyen kıra- kırabilir mi ya? on dakikadır obsidyen kırmaya çalışıyorum. Kırdım. Kırdım. Kırdım, dur. Şurayı kıralım. Orası çok garip durdu. Bir çekilin. Bir dakika. İzin verin. İzin verin. Boğuluyorum da bir dakika. Tamam, izin verin. Tamam. Bir tane lav alıp geliyorum. Bir tane lav alıp geliyorum. Beni bırakır mısınız? Şu demirciden bir... E, kovam nerede bu arada? Kovam yok. Kovam nerede? Kova gitmiş, kova gitmiş. Dur. Bir şey, hala bir şeyler yolluyorlar. Bak bak bak. Ha, hala geliyor. Hala geliyor. Kovamı göremiyorum. Kovamı gören var mı? Beyler, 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 beyler. Lan makas yaptım. Makas yaptım demirle. Ben bu kadar acı çektiğim bir şey olduğunu hatırlamıyorum ya. Bu kadar acı çektiğim bir şey olduğunu hatırlamıyorum. Yardım. Tamam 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 aldım aldım aldım. Kovamı aldım ama lavı almadım. Lavı da almam lazım. Yavaşlama olduğu için şu an, şu an sürüne sürüne gidiyorum. Şu lavı alayım. Şu lavı alayım. Bir tane lav alacağım. Heh, tamam, bir tane lav yeterli zaten. Bu su şu an portalı şöyle yapalım.
Şu an bir tane flint alıyorum. Tamam mı? Bir tane flint alıyorum. Bu portalı yakıyorum. Portalı yaktım, tamam, güzel. Bir saniye. Bir saniye durun. Creeper'lar gelmeye başladı. O Creeper'lar portalı patlatacak. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Creeper'lar bir dursanıza. İki dakika gelmeyin. İki dakika gelmeyin. Kazanıyor muyuz? Kazanıyor muyuz? Kazandık. Kazandık, kazandık, kazandık. Vallahi kazandık. Nether'a girişte kazanıyordun. Yap, biz de böyle. Arkadaşlar, ee, YouTube videosunun sonuna geldik. Yayın devam edecek. Siz de her gün yaptığımız Twitch yayınlarına gelerek YouTube videolarına katılabilirsiniz ya da eğlenebilirsiniz. Şu an YouTube videosunun sonuna geliyoruz. Bu içerikteki amaç zaten Nether'a girince kazanmaktı. İzleyiciler sadakat puanı ile bir şeyler yollayabiliyorlardı. Hepinizi Twitch'e bekliyorum.